Türkiye'de mezun olmuş bir vatandaş Almanya'da ücretsiz üniversite eğitimi alabilir mi?
Her lise mezunu okuyamaz. Belli şartları var. Öncelikle Türkiye'de YKS sınavına girmesi ve 4 yıllık bir üniversiteye yerleşmesi gerekiyor. İngilizce eğitimler de var, Almanca eğitimler de var. İngilizce daha çok yüksek lisansta var. Lisansta da kısmen var, özellikle mühendisliklerde var. Ama Almanca %90'dan fazla Almanca yönlendiriyoruz biz. Almancayı belli bir düzeyde öğrenmesi lazım burada. Çünkü örneğin sabah 8'de kütüphaneye kalkardık. Sabah 8'de kütüphaneye gitmek için kalkmak geç bir saat. Sabah 8'de giderseniz yer bulamazsınız. Öyle bir konsept. 7'de, 7.30'da uyanıp 8'den önce o sıraya girmek gerekiyor. Kütüphanede masa bulabilmek için. Sepet bile kalmıyor, öyle söyleyeyim. Bu saydığım 3 alandan mezun olup da iş bulamadığı 6 ay içerisinde görmedim şu ana kadar. Özellikle iyi üniversitelerden mezun olduysa. Şöyle tüm Avrupa için neredeyse çalışıyoruz. Özellikle çok tercih edilen ülkelerimiz İtalya, Romanya, Çek Cumhuriyeti ve Polonya. Bunlar arasında da en çok şu anda tercih edilenler şöyle oluyor. İngilizce eğitim bunlar. O yüzden çok tercih ediliyor. Almanya'da Almanca eğitim. Ve ikinci en önemli şey de lise diplomasıyla giriş imkanı sunuyor.
Batuhan Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şimdi hemen sormak istiyorum. Her lise mezunu, Türkiye'de mezun olmuş bir vatandaş Almanya'da ücretsiz üniversite eğitimi alabilir mi?
Her lise mezunu okuyamaz. Belli şartları var. Öncelikle Türkiye'de YKS sınavına girmesi ve 4 yıllık bir üniversiteye yerleşmesi gerekiyor. 4 yıllık üniversiteye yerleştikten sonra o bölüm ve benzeri bölümleri sadece Almanya'da okuyabilir. Yani ilk kuralımız YKS sınavına giriyoruz, 4 yıllık bir üniversiteye yerleşiyoruz. Daha sonrasında Almanya'ya başvurma hakkını elde ediyoruz.
Şimdi Aachen Teknik Üniversitesi'nden mezunsunuz ve bu işi yapmaya karar verdiniz. Yani yurt dışından Almanya'da eğitim için gelenlere danışmanlık veriyorsunuz. Neden bu danışmanlığı yapmayı tercih ettiniz?
Şöyle, biz Aachen'daki eğitim döneminde sadece teknik bir eğitim almadım. Yani orada hem kültürel çeşitliliği öğrendim, hem yurt dışı eğitimin ipuçlarını öğrendim. Ve bunu sadece kariyerimde kullanmak değil, Almanya'ya gelecek yeni nesillere, yeni öğrencilere de rehberlik etmek için de kullanmak istedim. Ve öğrencilik hayatımda bunu part-time yapıyorken baktım bu işin gerçekten Türkiye'de ihtiyaç var ve böyle bir yönlendirme lazım. Bu sebeple hem öğrencilere destek olma, hem rehberlik edebilme, hem onlara daha güzel bir kariyer kurabilmek adına sadece mühendis olarak değil ama mühendislikte edindiğim tüm bilgileri Almanya'da gelen öğrencilere referans olarak kullanmaya çalışıyorum bu süreçte.
Almanya'da okumak gerçekten bu kadar ucuz mu? Çünkü biz şimdi euro olarak düşündüğümüz için biraz pahalıdır gibi geliyor ama gerçekten Almanya'da okumak ucuz mu?
Evet. Şöyle, öncelikle üniversite eğitimi ücretsiz. Devlet üniversitesinde ve bu bence Türkiye'den giden öğrenciler için çok büyük bir şans. Ve hala böyleyken bunu değerlendirmek çok önemli bence.
Onun haricinde tabii ki de üniversite ücretsiz olmasına rağmen belli yaşam maliyetleri var. Bu Türkiye'de de var, dünyanın her yerinde var. Almanya'da devlet üniversitesi imkanları da var. Devlet yurdu imkanları da var. Devlet kursları imkanları da var. Yani birçok kurumu devletten yönetebiliyorsunuz ve böylece maliyetlerinizi düşürebiliyorsunuz. Şöyle söylemem gerekirse yani aylık 850 Euro'dan başlayıp 1000-1100 Euro'ya kadar üniversite masraflarınız, kurs masraflarınız, yurt masraflarınız, yeme içmeniz her şey dahil ortalama 900 ila 1000 euro civarında, biraz daha bütçenize bağlı 1100-1200'e kadar çıkabilecek düzeyde tüm geçiminizi sağlamanız mümkün Almanya'da.
Çünkü bizde üniversite evleri meşhurdur öğrencilerin, biliyorsunuz.
Evet.
Zor geçer onlar için ama Almanya'da bu biraz seçenek.
Evet.
Yani çok lüks yaşamak isteyen orada okurken yaşayabilir.
Evet, yani şöyle söyleyeyim. Ben kendim üniversite zamanında Eskişehir'de başladığımda 4 kişilik bir KYK yurdunda kalıyordum. Almanya'da tek kişilik haricinde bir yurt konsepti yok. Odanızda her zaman tek başınasınız. Yani 2 kişilik bir oda konsepti yok. En fazla olan konsept oda size ait, banyo ve mutfağı diğer öğrencilerle paylaşıyorsunuz. Onu da sosyalleşmek amaçlı, diğer öğrencilerle kaynaşmak amaçlı kullanıyorsunuz. O yüzden yurt sistemi öğrenciye çok daha hitap eden, daha huzurlu, konforlu, eğitimine odaklanmasını sağlayan bir sistem diyebilirim açıkçası.
Almancayı öğrenerek mi gitmek lazım? Hiç Almanca bilmeden orada okumak da mümkün mü?
Şöyle, eğitim hedefine bağlı öncelikle. İngilizce eğitimler de var, Almanca eğitimler de var. İngilizce daha çok yüksek lisansta var. Lisansta da kısmen var, özellikle mühendisliklerde var. Ama Almanca %90'dan fazla Almanca yönlendiriyoruz biz. Almancayı belli bir düzeyde öğrenmesi lazım burada. Çünkü üniversiteler sıfır Almanca ile şartlı kabul veriyor öğrencilere. Diyor ki yani şartlı kabulde, senin Almancan olmasa da ben seni davet ediyorum, gel Almancayı öğren. Sana da 2 yıl müddet tanıyorum. Almancayı öğrendiğinde üniversiteye başlayabilirsin diyor. Fakat konsolosluk diyor ki üniversite sıfır Almanca ile kabul etse dahi ben A2 seviyesinde, yani basit düzeyde sertifika almadan sana Almanya vizesi vermiyorum diyor. Bu sebeple önce Türkiye'de A2 seviyesine kadar öğreniyor. Bu sayede Almanya'ya gittiğinde en azından yol sorma, işte apartman görevlisiyle konuşma gibi yetenekleri kazanıyor ve sonrasında Almanya'da geri kalan B1, B2, C1 eğitimini alıp Almancasını tamam. O yüzden sıfır Almancayla değil, en az A2 seviyeyle gitmeyi hem biz öneriyoruz hem konsolosluk zorunlu kılıyor bir nevi.
YKS'ye hazırlanan öğrenciler var. Belki bu videoyu izlediklerinde o YKS'ye hazırlanıyoruz, nasıl hazırlanmamız gerekir Almanya için diye bir soru işareti olmuş olabilir.
Evet, mutlaka.
Nasıl hazırlanmaları gerekir?
Şöyle, şimdi YKS öğrencisinin işi başından aşkın. Öncelikle sınava çalışmaktan başka bir şey çok yapabilecek durumda değil. Zaten biz de tam burada nokta devreye giriyoruz. Yani öğrenciye biz diyoruz ki sen sadece sınavına odaklan, geri kalan tüm bürokratik işlemleri bize devret diyoruz. Öğrenci güzelce sınavına hazırlanıyor. YKS sınavına giriyor.
YKS sınavına girdiği andan itibaren artık yapabilecekleri şeyleri yönlendirmeye başlıyoruz. Ne yapıyor? Önce 4 yıllık bir üniversiteye yerleşiyor. Yerleşirken yerleştiği bölüm çok önemli. Almanya'da hangi bölümü okumak istiyorsa ona benzer bir bölüme yerleşmesi lazım. Örneğin makine mühendisliği okumak istiyorsa Türkiye'de bir makine mühendisliğine yerleşebilir, elektrik mühendisliğine yerleşebilir, endüstri mühendisliğine yerleşebilir. Yani benzeri mantıklı bir bölüme yerleşmesi gerekiyor. Birinci aşama üniversiteye yerleşmek. İkinci aşama A2 seviyesinde Almanca öğrenmek. YKS sınavından sonra hemen başlamasını öneriyoruz biz. Bu iki şartı sağladıktan sonra artık Almanya'ya gitme önündeki tüm ön gereksinimleri sağlamış oluyor öğrenci. O yüzden YKS'ye hazırlanan öğrenci önerilerim bunlar.
Almanya'daki en iyi üniversiteler notlara bakıyor mu? En iyi notlarla mı girebiliriz? Yani Aachen Üniversitesi, Münih, Berlin gibi okullara nasıl giriliyor?
Almanya'da bu saydığınız okullar dünyada çok yüksek sıralamaya sahip üniversiteler. Yani Aachen dünyada 90. Münih dünyada 50. Heidelberg Üniversitesi var dünyada 90. Çok yüksek seviye okullardan bahsediyoruz. Yani Boğaziçi ilk 500'de değil. Öyle anlatayım size bunların seviyelerini. Bu üniversitelere girerken tabii ki belli başlı bölümlerin puanları çok yüksek. Mesela nedir bunlar? Tıp, diş hekimliği, psikoloji. Özellikle bu üç olan puanları ciddi yüksek. Ama bunların dışında mühendislik, işletme, kimya gibi fen bilimleri alanları puanları çok daha makul seviyede. Bunun birçok sebebi var. Birincisi kontenjanları çok yüksek. Yani bizim Aachen Teknik Üniversitesi'nin 60 bin öğrencisi vardı. Çok yüksek bir kontenjan ve bilgisayar mühendisliğinde sınıfta bir dönem 600 kişi oluyorduk. Çok yüksek sınıflar, kapasiteler. Bu sebeple üniversiteler şunu diyor. Birinci stratejileri, üniversitelere girmek kolay, çıkmak zor. Yani Aachen'a tamam girdin ama mezun olabilecek misin? Asıl konsept bu. Yani onlar diyor ki biz fırsat verelim, yeter ki mezun verelim. Zaten iş alanımız var diyorlar. Birincisi bu. İkincisi puan bazında yorumlayacak olursam bazıları mesela Aachen şartı var. 370 puan ve altında kimse giremiyor. Yani Aachen'a 370 puan bence çok düşük bir puan orası için. Yani Boğaziçi'nden daha yüksek bir okula 370 puanla girebilmek çok büyük bir şans bence şu anda. O yüzden 370 Aachen için sınır desem makine mühendisliği için mesela Berlin Teknik Üniversitesi'ne örnek vereyim. 300 puanla bile girebiliyorsunuz. Çünkü makine mühendisliğinde şöyle bir anımı anlatayım size. Bir arkadaşım ilk döneminde derse başlıyor. Profesörü diyor ki sağınıza ve solunuza bakın. Ya sağınızdaki ya solunuzdaki bir sene sonra okulu bırakacak ve yanınızdaki arkadaşınız yanınızda olmayacak diyor. Bu sebeple zorluğunu anlatıyor aslında burada. Yani girmek kolay, çıkmak zorun tam kelime anlamı bu şekilde.
Peki ben merak ettim. Ben 42 yaşındayım şimdi. Ben başvurabilir miyim?
Üniversiteler yaşa bakmıyor. Yani bir üniversite bu 45 yaşındaymış ben kabul vermem demez. Burada bu konuya bakacak kişi konsolosluk. Yani konsolosluğa şunu inandırmak lazım. Mesela bizim en şu ana kadar yaşlı çalıştığımız öğrenci 35 yaşındaydı. Yüksek lisans öğrencisi. Orada da yine biz şüpheyle yaklaştık ama şu şekilde konsolosluğu ikna ettik. Öğrenci iki üniversite mezunuydu.
Hem Almanca öğretmeni hem İngilizce öğretmenliği mezunuydu. Konsolosluk görüşmesinde konsolosluk çalışanı dedi ki siz zaten iki üniversite mezunusunuz, yüksek lisansa da kabul almışsınız, bence rahatlıkla vize alırsınız diye konsolosluk çalışanı kendi söyledi. O yüzden mesela şöyle bir şey olsaydı, lisans mezunu, 23 yaşında mezun olmuş, İşte 5 yıl çalışmış, 5 yıldır sigortasız çalışıyor ya da CV'sini dolu gösteremiyor. O zaman konsolosluk şüpheleniyor tabii ki. Yani detaylı inceliyorlar. CV'ye bakıyorlar, boşluk var mı yok mu? O yüzden yaş üniversite için kıstas olmasa da konsolosluk için bir kıstas.
Peki şunu da çok merak ettim. Orada Aachen Üniversitesi'nde mesela bir gün nasıl geçiyor?
Evet, şöyle. Yani gerçekten çalışma saatleri çok yoğun. Yani ben günde 12 saat çalıştığımı biliyorum. Örneğin sabah 8'de kütüphaneye kalkardık. Sabah 8'de kütüphaneye gitmek için kalkmak geç bir saat. Sabah 8'de giderseniz yer bulamazsınız. Öyle bir konsept. 7'de, 7.30'da uyanıp 8'den önce o sıraya girmek gerekiyor. Kütüphanede masa bulabilmek için. Sepet bile kalmıyor, öyle söyleyeyim. 8'de o kütüphaneye girdikten sonra 11'e kadar çıkmadığımı biliyorum. Kapanana kadar. Yani arada yemek de yeniyor, sohbet de ediliyor, doğru ama sonuçta o kütüphane ortamının içerisindeyim. Özellikle sınav döneminin 3 ayı bu şekilde. Haftalık ödev dönemlerimde yine oradayım. Yani yoğun bir çalışma. Özellikle sınav dönemi aşırı bir yoğun çalışma. Sınav dönemi haricinde ise mesela Aachen, Hollanda sınırında çok güzel bir şehir. Hafta sonları otobüsle Hollanda'ya gidebiliyorsunuz gezmeye. Çok güzel Maastricht diye bir şehir var. Köln, Düsseldorf'a gidebiliyorsunuz. Onun dışında her yer üniversite öğrencisi. Yani 250 bin nüfusu var, 50 bin öğrenci. Çok büyük bir öğrenci şehri burası. O yüzden öğrenci aktiviteleri hiç bitmiyor. Hep bir etkinlik var. Eğitim hayatının dışındaki boşlukları değerlendirmek için fırsatlar var. Zaten o boşluklar <laughs> çok az olduğu için çok fazla seçeneğe ihtiyacınız yok yani, öyle söyleyebilirim.
Şimdi eğitim sonrası bir de iş bulmak gibi bir düşüncesi olacaktır insanların diye düşünüyorum.
Evet.
İş bulmak kolay mı yoksa bu bir şehir efsanesi mi?
Şöyle söyleyeyim. Tabii ki her bölümde çok kolay değil. Ama belli başlı bölümlerde zaten biz öğrenciyle ilk konuşurken buna göre yönlendirme yapıyoruz. Yani sadece öğrencinin istekleri değil, Almanya'daki kariyer hedeflerini, iş bulabilir mi bulamaz mı, nasıl piyasa durumu, bunları da analiz ediyoruz ve öneriyoruz tabii ki. Örneğin bilgisayar mühendisliği şu an çok revaçta. Makine mühendisliği, endüstri mühendisliği çok revaçta. Yani benim mezun olan arkadaşımın bu saydığım 3 alandan mezun olup da iş bulamadığı 6 ay içerisinde görmedim şu ana kadar. Özellikle iyi üniversitelerden mezun olduysa. Yani endüstri mühendisliği okuyan bir arkadaşım vardı. Zorunlu staj döneminde 6 ay boyunca Amazon'da çalıştı. Daha çalışırken tam zamanlı iş teklifi aldı. Başka bir arkadaşım Tesla'da çalıştı Berlin'de. Aynı şekilde kontratını aldı ve tam zamanlı çalışmaya başladı gibi. Staj yani lisans zamanında bile böyle iş bulanlar vardı.
Oldu ki lisans zamanında bulamadı. Bu durumda da şöyle öneriyorum ben. Yüksek lisansa başlıyor öğrenci. Yüksek lisans derken staj bulmak çok kolay. Çünkü çok kritik bir konu bence. Mesela ben Aachen Teknik Üniversitesi'nde okurken, yani şimdi Türkiye'de şöyle düşünün. Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorum diye bir yere başvuru yaparken o başvuru sıralamasında yukarı çıkarsınız mutlaka. Almanya'da bu konsept çok yok. Almanya'da üniversite ismine çok bakılmıyor. O yüzden daha çok CV'ye bakılıyor. Biz şöyle bir problem oldu mesela. Aachen'da okuduktan sonra iş bulamadığı durumda ya da kendini yeteri kadar güvenli hissetmiyorsa yüksek lisans yapmasını öneririm. Çünkü yüksek lisans yaparken staj bulmak çok daha kolay. Staj bulduktan sonra oradan iş teklifi almak çok kolay. Yani yüksek lisansta staja giren bir öğrenci %90 o işi almıştır ya da benzeri bir işe girebilir diyebilirim. O yüzden yani lisanslı olmuyorsa yüksek lisansta mutlaka iş bulacağını düşünüyorum öğrenci.
Almanya'ya gelen öğrencilerin en çok zorlandığı şey ne?
Bence bürokrasi ve sosyal adaptasyon diyebilirim. Özellikle bürokrasi. Zaten biz de tam burada devreye giriyoruz. Yani öğrenci belediyeye nereye gidecek? Adres kaydını nereye yapacak? Vergi numarasını nasıl alacak? Sosyal güvenlik numarasını alıp da nasıl işe girecek? Ya da dil kursum bitti, oturum izni nasıl alacağım? Bunlar gerçekten büyük soru işareti ve çok uzun bekleme süreleri var. Yabancılar Dairesi'nde 3-4 ay bekleyenler var. Nasıl yapacağını bilmeyenler var. Biz tam da burada devreye giriyoruz. Yani bizim işimiz sadece öğrenciyi Almanya'ya yolladık, vizeyi aldık, konu kapandı değil. Öğrenci gittikten sonra da bir diğer levelde orada başlıyor. Yani öğrencinin oturum izni alıyoruz, adres kaydını, banka hesabını açıyoruz. Oradaki onun düzenini de sağlıyoruz. Yani gittiğinde yalnız hissetmemesi çok önemli. Oradaki destek aşamaları. Çünkü açıkça şöyle bir konuyu söyleyeyim. Yani biz bu şirketi kurarken ben mesela ilk Almanya'ya gittiğimde ben de bir şirketle gitmiştim. 18 yaşında gittiğimde Almanya'ya gittiğim gün bir daha danışmanıma ulaşamadım. Ne adres kaydını yapabildim, ne banka hesabı açabildim. Kursuma gittim geldim. Almanya'da hayalet gibi. 6 ay sonra şans eseri birisi bana dedi ki sen adres kaydı yaptın mı dedi belediyede. Yok, hiç yapmadım dedim. Yapman lazım, ceza alıyorsun yapmazsan diye söylediler bana. 6 ay sonra gittim. Kadın dedi ki sen 6 ay önce girmişsin ama senin kaydın bile gözükmüyor Almanya'da. Örneğin bunu bile bilmiyordum yani. Banka hesabı açamadım 6 ay boyunca mesela o dönemde. Bunun gibi problemleri gelen öğrenciler yaşamasın diye zaten bu şirketi kurduk. Ve çok şükür de yani 3 yıl önce gitmiş öğrencilere bile hala destek verip bu süreçlerinde yardımcı oluyoruz öğrencilere.
Biraz önce söylediğiniz gibi böyle part-time işler ya da okurken çalışacağı işlerde oradaki yaşam masraflarını karşılayabilirler mi?
Şöyle, kendim bence bunun en iyi bir örneğiyim. Çünkü annem babam memur, öğretmendi ve kolay değil tabii ki bir iki memurun oğlunu yurt dışına gönderip eğitim aldırması. O yüzden mutlaka bir part-time işe girip çalışmak zorunda oradaki öğrenci. Şimdi dil kursu zamanında da artık çalışma izni var. Haftada 20 saate kadar öğrencilerin.
Yani ben Almanya'ya gittiğim ilk günden beri üniversitem bitene kadar hep çalıştım. Yani dondurmacıda çalıştım, dönercide çalıştım, otelde resepsiyonda çalıştım, kuryelik yaptım, yapmadığım iş kalmadı. Hem Almancam çok gelişti çalışırken, Almanlarla çalışmaktan. Hem sosyal düzene adapte oldum, vergi sistemine dahil oldum. Ailemden harçlık almadan geçimimi sağlayabildim ya da en azından minimum düzeyde harçlık aldım ailemden gibi çok önemli etkenleri oldu çalışmanın. Kesinlikle çalışmasını öneririm. İş bulmak şöyle, yani benim iş bulduğum yeri şöyle anlatayım. Nasıl iş bulunur anlasın insanlar. 15 bin nüfuslu bir köydü benim gittiğim yer. Clausthal-Zellerfeld diye TU Clausthal üniversite var. Küçük bir yer ama kasaba. Yani toplasanız belki 30 tane esnaf yoktur. Öyle bir yerdi. Ben orada 3 farklı işe girdim 6 ay içerisinde. O yüzden yani iş bulamıyorum değil de yani gerçekten işi isteyen insanın bulamayacağını düşünmüyorum Almanya'da.
Evet, hem iş bulurken istemek lazım hem de çalışırken kendini gösterdiğin zaman önün açık.
Aynen. Kesinlikle öyle.
İngilizce eğitim almak isteyen biri Almanya'da ne gibi fırsatlara sahip olabilir?
Şöyle, özellikle yüksek lisansa çok İngilizce eğitime geliyorlar. Yani işletme olabilir, bilgisayar mühendisliği olabilir, endüstri mühendisliği olabilir. Bu gibi alanlarda yüksek lisanslar hem devlet üniversitesinde hem özel üniversitelerde var. Lisansta çoğunlukla Almanca ama 7-8 tane üniversitede biraz daha kısıtlı İngilizce, mühendislik, özellikle bilgisayar mühendisliği, yine makine mühendislikleri de var. Bu alanlarda da İngilizce eğitimler var. Yani bir öğrenci derse ki ben İngilizce okumak istiyorum mutlaka, lisans veya yüksek lisans fark etmez. Çoğu bölüme, özellikle de mühendislik ve işletme tarzı bölümleri %100 İngilizce de okuyabilir. Ama %100 İngilizce okusa da biz öğrenciye mutlaka hem sosyal düzene adapte olması için, çünkü bürokrasi hep Almanca işliyor ya da iş hayatına girerken hep Almanca avantaj oluyor öğrenciler için. O yüzden gittikten sonra mutlaka Almancalarını geliştirmelerini öneriyoruz. Zaten üniversitelerin hep ücretsiz kursları oluyor. Mutlaka onlara katılsınlar. Part-time işe girsinler, Almancalarını geliştirsinler gibi önerilerimiz oluyor mutlaka.
Harika. Bana çok cazip geldi anlattıklarınız.
Evet.
Bir yerden başlamak lazım. Yani Almanya'ya gitmek isteyen biri nereden başlaması lazım?
Evet. Şöyle. Şimdi biz öğrenciyle ilk iletişime geçtiğimizde bu soru geldiğinde biz şunu söylüyoruz. Önce diyoruz hedefin ne? Lisans mı istiyorsun, yüksek lisans mı? Eğitim bölümün ne? Hangi bölümde okumak istiyorsun? Önce bunları aldıktan sonra öğrencinin Almanca mı, İngilizce mi, lisans mı, yüksek lisans mı? Bunu belirlemesi lazım önce. Bunu belirledikten sonra bu doğrultuda eğer bir dil sertifikası alması gerekiyorsa IELTS, TOEFL ya da Almanca üzerine A2, Goethe, TELC gibi kurumlardan sertifika alması gerekiyorsa önce dil seviyelerini bir analiz edip ona göre sertifikalandırma. Daha sonrasında YKS öğrencisi ise üniversiteye yönlendirme, doğru bölüme yerleşme. Yüksek lisans öğrencisi ise mezuniyet puanına göre doğru okulu bulma, CV'sini güçlendirme, bazen portfolyo gereken bölümler olabiliyor. Yani onun istediği bölüme göre hazırlamak gerekiyor ve o hazırlarken de Demin dediğim faktörlerin birçoğu biraz daha karışık olabiliyor öğrenciler için tabii ki. Zaten biz burada devreye gidiyoruz. Öğrenciyi birebir analiz ediyoruz. İsteklerine bakıyoruz. Kariyer hedeflerini belirlemeye çalışıyoruz. Hem koçluk yapıyoruz ona, hem kariyer danışmanlığı yapıyoruz, hem de açıkçası süreçlerini yönetmeye devam ediyoruz. O yüzden önce hedefini belirlemeli, ondan sonra analizlerin doğrultusunda da başlangıç noktalarını belirleyip ona göre ilerlememiz lazım.
Tek başına da başvuru yapabilir, bu süreci tek başına da yönetebilir diye düşünüyorum öğrenci adayları.
Evet, evet.
Ama burada tek başına yapmakla danışmanlıkla birlikte yapan arasındaki fark nedir?
Evet, bence çok kritik bir konu bu. Ben kendim gittiğimde de bir danışmanla gitmiştim. Gidene kadar bana çok yardımcı oldu. Çünkü hiç bilmediğim fırsatlar, yani Clausthal Teknik Üniversitesi'ni duymam mümkün değildi mesela, örnek veriyorum. Çok uygun fiyatlara eğitim alabildim orada. Bu gibi avantaj oldu. Gittikten sonra da destek olmaya devam etselerdi orada da çok avantaj olurdu. Yani öncelikle birinci avantaj şu: İnsanlar zamanla yarışıyorlar. Yani bir ay bile geç kalmak istemiyorlar. O yüzden planlamaları doğru yapmak ve hatasız yürütmek çok önemli. Çünkü vize görüşmesinde bir eksik evrak verme durumunuzda 1-2 ay atabiliyor. Kursunuza gecikiyorsunuz, kursunuzu erteliyorsunuz, kira sözleşmeniz başlamış oluyor, boşuna kira ödüyorsunuz, bir ton masrafa giriyorsunuz, gecikmeler yaşanıyor. O yüzden doğru ve hatasız bir planlama sağlıyoruz. Bence birincisi bu. Onun dışında öğrencinin bilmediği eğitim fırsatlarını sunuyoruz. Yani bilmediği şehirler olabilir. Bizim Almanya'da 20'den fazla yerde kurs ve konaklama imkanlarımız var. Aylık fiyatları 300 Euro'dan başlayıp 850 Euro'ya kadar değişebiliyor. Banyo mutfak içinde olanlar var, olmayan var. Öğrencinin isteğine ona bakıyoruz. Kurs için aylık 250 Euro'luk kurs var, 450 Euro'luk kurs var. Hangisi öğrenciye hitap ediyor? Hangi şehir? Mesela diyor ki öğrenci, ben İstanbul'dan geliyorum. Yani küçük bir şehre adapte olamam diyor. O zaman ona göre bir şehir öneriyoruz. Ya da konaklama tipini ona göre öneriyoruz. Ve bence konaklama bizim en güçlü yanımız. Yani şöyle söyleyeyim konaklama için. 20 tane şehirde konaklaması olması bir şirketin çok büyük bir olay. Özellikle Berlin'de sınırsız konaklamamız var diyebilirim. Yani kapasitemiz yok neredeyse. Fiyatları da gayet iyi. İşte Köln tarafında, Kuzey Ren-Vestfalya tarafında çok fazla konaklama imkanımız var. Bu gibi imkanları sunuyoruz ve çeşitliliğimizden faydalandırıyoruz aslında. Hem de doğru bir akademik yol haritası çiziyoruz öğrenciye. Bu sayede baştan bizimle çalıştığı andan itibaren öğrenci ben hangi ayda nereye başvuracağım, nerede kalacağım, nereye gideceğim, hangi kursa gideceğim, belediyeye ne zaman başvuracağım gibi tüm soru işaretlerini kaldırıyoruz. Bu sayede öğrenci ne yapması gerekiyor? Kursa odaklanması gerekiyor, eğitimine odaklanması gerekiyor. Biz diyoruz ki öğrenci, sen kursuna ve eğitimine odaklanıyorsun, kalan her şeyi senin adına biz yönetiyoruz. Yani burada öğrencinin kafa rahatlığı, ailenin de tamam bizim işlerimiz düzgünce yürüyecek, biz artık geriye çekip rahatlayabiliriz kendimizi demelerini sağlıyoruz aslında.
Harika. Peki bunu sadece Almanya için mi yapıyorsunuz?
Şöyle, tüm Avrupa için neredeyse çalışıyoruz. Özellikle çok tercih edilen ülkelerimiz İtalya, Romanya, Çek Cumhuriyeti ve Polonya. Bunlar arasında da en çok şu anda tercih edilenler şöyle oluyor. İngilizce eğitim bunlar. O yüzden çok tercih ediliyor. Almanya'da Almanca eğitim. Ve ikinci en önemli şey de lise diplomasıyla giriş imkanı sunuyor. Mesela Almanya'da YKS zorunlu. Diğer saydığım ülkelerde lise diplomasıyla girebiliyorsunuz ve İngilizce eğitim alabiliyorsunuz. Özellikle Romanya'da tıp diş hekimliği çok popüler şu anda. Şöyle söyleyeyim. İngiltere'de veya Polonya'da tıp eğitimi almak isteseniz yıllık 14 bin dolar, 16 bin dolar gibi fiyatlar varken Romanya'da 8 bin dolar gibi bir fiyatlarla yıllık tıp ve diş hekimliği eğitimi alabiliyorsunuz. Bir de Romanya'nın şöyle bir avantajı var. İlk binde üniversiteleri. Bu sayede denkliğe takılmadan sadece Türkiye'de değil, Almanya, İngiltere gibi ülkelerde de hiç denklik prosedürüne girmeden direkt doktorluğa veya diş hekimliğine başlayabiliyorsunuz. Çok çok önemli bir fırsat. Hem Türkiye'den daha uygun fiyatı, hem İngilizce hem de bütün dünyada size denklik sağlıyor. Amerika gibi istisna ülkeler hariç ama Avrupa'nın tamamında sağlıyor. Onun dışında da diğer ülkelerde İngilizce eğitim fırsatı çok önemli. Hazırlık okulları var. Mesela Almanya'da İngilizce hazırlık okulu yok ama İtalya'da var, Polonya'da var. O yüzden onların da fırsatları çok güzel. Bu şekilde bütün Avrupa'da neredeyse hizmet veriyoruz diyebilirim.
Harika. Batuhan Bey, çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok keyifli ve çok önemli bir konuydu.
Rica ediyorum.
İnşallah gençleri böyle güzel eğitimlerle buluşturmanıza vesile olmuşuzdur.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık. Sizin de sorularınız için teşekkür ederim. Sizlere dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir sizlere.
Yine detaylı bilgiler için tabii ki bizim sormayı unuttuğumuz size ulaşabilirler. Onlar da aşağıda görünen numaralardan veya Instagram adresinden ulaşabiliyorlar.
Aynen öyle. Özellikle Instagram adresimiz ve web sitemizden bizlere ulaşabilirsiniz. Bize ulaşmak çok kolay. Sadece Instagram ve web site hattımızdan ulaşmanız yeterli bizlere.
Harika. Teşekkürler.